Kiracısınız ve oturduğunuz evde kombi arızalandı ya da pencere tam kapanmadığı için evin içine soğuk hava giriyor. Bu gibi durumlarda tamirat giderlerini kimin karşılaması gerekiyor? Ev sahipleriyle kiracılar arasında sık sık tartışmaya neden olan benzer durumlar için Aydın Ağaoğlu'na bir kulak verelim.
Rutin bakımları kiracı karşılar. Esas tam bir bozulma varsa o musluğun değişimi ev sahibine aittir.
Kiracı mı yoksa ev sahibi mi ödeyecek? Kiralık konutlardaki en büyük anlaşmazlık kaynağı bu.
Örneğin şu kombi 12 yıldır burada çalışıyor. Bu arızalandığında bunun değişmesi ya da onarımı için kiracı sorumlu değildir.
Benzer sorunlar kiracılarla ev sahiplerini sık sık karşı karşıya getiriyor.
Kiralık bir ev buldunuz, oturmaya başladınız. Bir süre sonra kombiniz arızalandı ya da pencerenizin kolu kırıldı. Akıllardaki soru şu: onların tamirini ve bakımını siz mi yoksa ev sahibiniz mi yapacak? Kiracı olarak oturduğunuz evde mutfağınızda musluk arızalandı, su akıtıyor. Peki bunun onarımını kiracı mı yoksa ev sahibi mi yapacak?
Şayet contası bozulmuşsa bunu kiracı karşılayacak. Musluk kullanılamaz hale gelmiş, onun içindeki metal parçalar arızalanmış. Yani esas tam bir bozulma varsa o musluğun değişimi ev sahibine aittir.
Havaların soğumasıyla kombilerin bakım zamanı da geldi. Peki kombi bakımının masrafı kime ait? Kullanıcı hatasından kaynaklanmayan arızaları kim karşılayacak?
Rutin bakımları kiracı karşılar. O kullanımı için gerekli olan temizlik bakımı yapmadığı takdirde ortaya çıkan arıza kullanıcı hatası olarak değerlendirilir. Bu sefer kiracı sorumlu olabilir.
Kullanım ömrünü tamamlamış eşyaların değişimi de kiracıya değil ev sahibine ait.
Şurada gördüğünüz bulaşık makinesi arızalandı. 12 yıllık bir bulaşık makinesi. 12 yıl boyunca zaten bunun kullanım ömrü 10 yıl olduğundan 12 yıl boyunca hizmet etmiş olan bu cihazı değiştirmek ev sahibinin sorumluluğundadır.
Pencerenin kolu arızalandı. Tam kapatmıyor, böyle bu şekilde kalıyor. Bunu kim yaptıracak?
Kullanım ömrü bunların 10 yıl olarak belirlendiği için 10 yıldan sonra ortaya çıkan ayıplar bizzat bilerek, isteyerek kiracı tarafından yapılmayan bir kusursa onu ev sahibi karşılayacak.
Kiracı evde oturuyor. 5 senedir oturuyor. Duvarda artık yavaş yavaş kirlenmeye başladı. Çıkarken burayı boyamak zorunda mı?
Hayır değil. Kiracı boyadaki solmayı gidermek zorunda değil.
Kiracı ev sahibiyle anlaşmazlık yaşadığında ücretsiz olarak bilirkişi talep edebilir.
Ev sahibi diyor ki sen yaptın diyor. Düzgün kullanmadın diyor.
O teknik bilirkişi tarafından tespit edilir. Zaten 11.330 liraya kadar tüketici hakem heyetlerine başvuru zorunlu. Tüketici hakem heyeti ücretsiz olarak bilirkişi görevlendirip bunun tespitini yaptırabilir.